Deutsche Welle stüdyolarından iyi akşamlar. Ben Hülya Topçu, D W Haber'e hoş geldiniz. Eski Ülkü Ocakları Genel Başkanı Sinan Ateş suikastı soruşturmasında yeni gelişmeler var. Suikast öncesinde bölgede keşif yapan bir şüphelinin polis tarafından yakalandığı ancak sonrasında serbest kaldığı ortaya çıktı. Bu konunun ayrıntılarıyla başlayacağız ama önce diğer konu başlıklarımız. Kuruluş yıl dönümünü kutlamaya hazırlanan M H P, Sinan Ateş suikastı nedeniyle tartışmaların odağında. Soruşturmanın M H P'ye ne kadar uzanacağı merak konusu. Peki M H P kurulduğundan beri nasıl bir değişim geçirdi? Anayasa Mahkemesi Başkanlığı'na yine Zühtü Arslan seçildi. Kulis bilgilerine göre A Y M üyelerinin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın işaret ettiği İrfan Fidan'ı seçmemesi A Y M'nin bağımsız duruşunu koruma refleksi. Sağlık Bakanlığı S M A tedavi rehberine bir ilacı daha ekledi. Ailelerin çocuklarını tedavi ettirebilmek için milyonlarca lira topladığı Zolgensma tedavisiyle ilgili ise bir adım atılmadı. S M A'lı aileler kafalarında birçok soru işareti olduğunu söylüyor. Eski Ülkü Ocakları Genel Başkanı Sinan Ateş suikastı soruşturmasına dair yeni bilgiler ortaya çıktı. Savcılık azmettirenlere ulaşmak için tutuklanan şüphelilere yoğunlaştı. Bu isimlerden kilit konumda olan avukat Serdar Öktem'in telefonunun şifresini hatırlamıyorum diyerek savcılıktan sakladığı öğrenildi. Suikast öncesinde bölgede keşif yapan bir şüphelinin ise bu sırada polis kontrolünde yakalandığı, kesinleşmiş hapis cezası nedeniyle teslim edildiği cezaevinden serbest bırakıldığı ortaya çıktı. İşte ayrıntılar.
Eski Ülkü Ocakları Genel Başkanı Sinan Ateş suikastine ilişkin yeni bilgiler ortaya çıktı. Ankara'nın en merkezi semtlerinden olan ve Amerikan Büyükelçiliği ile A K P Genel Merkezi gibi kritik binaların olduğu Çukurambar bölgesinde Sinan Ateş'in öldürülmesi güvenlik zafiyeti tartışmalarına neden olmuştu. Bunlardan biri de şüphelilerin önceden bölgede rahatça keşif yapması olmuştu. Ancak buna ilişkin dikkat çeken bir ayrıntıya D W Haber ulaştı. Suikastten önce bölgede keşif yapan bir şüpheli bu sırada polis kontrolünde durduruldu. Trafik polisi şüpheliye G B T kontrolü yaptığında daha önce kesinleşmiş bir hapis cezası olması nedeniyle hakkında yakalama kararı bulunduğunu gördü. Gözaltına alınan şüpheli cezaevine teslim edildi. Ancak keşifçi cezasının yatarı üç yılın altında olduğu için aynı gün açık cezaevine sevk edilerek serbest bırakıldı. Suikastteki bir diğer ayrıntı ise soruşturmada tutuklanan M H P'li avukat Serdar Öktem'e ilişkin oldu. Öktem'in suikastteki rolünün olaydaki İstanbul'la Ankara grubu arasındaki bağlantıyı kuran kişi olduğu öğrenildi.
Suikastın İstanbul ayağında Doğukan Çep ve Ufuk Köktürk gibi isimler yer alırken Ankara ayağındaysa Ülkü Ocakları yöneticileri Emre Yüksel ve Tolgahan Demirbaş bulunuyordu. Gözaltı sırasında telefonuna el konulan Serdar Öktem'in diğer bağlantılarını çözmek için polis telefonunun imajını almak istedi. Ancak Öktem iPhone marka telefonunun şifresini hatırlamadığını söyleyerek açılış kodunu savcılıkla paylaşmadı. Hatırlamama gerekçesi olaraksa Covid rahatsızlığı geçirdiğini, hafıza kaybı yaşadığını öne sürdü. Cinayet büro ekipleri tetikçi Eray Özyağcı'yı her yerde arıyor. Soruşturma kaynakları Özyağcı'nın hayatta olduğunu düşünürken İstanbul'da altmışa yakın adrese baskın düzenlendi ancak Özyağcı'nın izine ulaşılamadı. Öte yandan tetikçiyi olay yerinden motosikletle kaçıran Vedat Balkaya'nın üzerinde ise Wi-Fi cihazı çıktı. Şüphelilerin takipten kurtulmak amacıyla Wi-Fi üzerinden haberleştikleri tespit edildi. Sinan Ateş suikastı ile ilgili soruşturma kapsamında şu ana kadar on sekiz şüpheli tutuklanmıştı.
A K P ile birlikte Cumhur İttifakı'nda siyasete yön veren Milliyetçi Hareket Partisi M H P dokuz Şubat'ta kuruluş yıl dönümünü kutlayacak. Ancak yeni yaşına eski Ülkü Ocakları Başkanı Sinan Ateş suikastıyla bağlantılı tartışmaların odağında giriyor. Suikast, Milliyetçi Hareket içinde iki bin on beşten bu yana devam eden mücadelelerin bir sonucu olarak görülüyor ve partiye eleştiriler artıyor. Peki M H P kurulduğundan beri nasıl değişti, bu soruya yanıt aradık.
M H P dokuz Şubat'ta elli dördüncü kuruluş yılını kutlayacak. Eski Ülkü Ocakları Başkanı Sinan Ateş suikastı ile Türkiye gündemine oturan parti, gerek bürokrasideki varlığı gerekse siyaseti yönlendiren adımlarıyla kritik bir aktör.
yetmişlerde M C'lerde fiilen iktidar oldu ama daha sonra işte seksenlerde, yine doksanlarda kendisi doğrudan iktidar olmamasına rağmen o dönemin iktidarlarını çok belirleyen bir siyasi aktör oldu. En son e, iki bin on beşten bugüne kadar çok tartışıldığı gibi yine A K P iktidarının fiilen ortağı olmamasına rağmen neredeyse e, bütün ideolojik ve e, siyasi yörüngesini veren e, politik aktör haline geldi M H P ve başındaki Devlet Bahçeli.
Türk sağı üzerine çalışmalarıyla bilinen siyaset bilimci doçent doktor İlker Aytürk de M H P'nin etkisinin oy oranıyla doğru orantılı olmadığını söylüyor.
Oyu nispeten hep düşük olmuş bir parti bu. E, baktığınız zaman hep çok küçük oylar alır. Fakat buna karşılık oyunun çok üzerinde e, siyasi sistemde etkisi olan bir partidir. Çok ciddiye alınır.
M H P iki bin iki seçimlerinde yüzde sekiz virgül otuz altı, iki bin yedi seçimlerinde yüzde on dört virgül yirmi yedi, iki bin on birde yüzde on üç virgül sıfır bir, iki bin on beşte on altı virgül yirmi dokuz oranında ve aynı yıl Kasım ayında yinelenen seçimlerde yüzde on bir virgül dokuz oranında oy almıştı. bir Kasım iki bin on beş seçim hezimetinin ardından başlayan genel başkan ve yönetim değişikliği tartışmaları parti içinde yol ayrımına neden oldu.
Önünde pek çok alternatif vardı yapabileceği. Pekala muhalefetle işbirliği yapıp yeni bir hükümetin parçası olmayı da seçebilirdi. Bunu yapmadı. Onun yerine A K P ile birlikte A K P'ye destek vererek Türkiye'yi adım adım bugün Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi denilen şeye götürmeyi seçti.
Geçmişte M H P'de siyaset yapmış, şimdi İyi Parti'de olan ve ismini vermek istemeyen D W Haber'e konuşan bir kadın siyasetçi, genel başkanlık mücadelesinde yaşadığımız süreç insanları parti kurulması için tetikledi. M H P içinde demokrasi isteyen, demokrasiyi delege iradesiyle hayata geçirmek isteyen bir kitle vardı. Ama o süreç işletilemedi. O kadar engellendik ki bize yürüyecek yol bırakılmadı. O yol İyi Parti oldu, diyor.
M H P biraz düşmanıyla var olan bir parti. E, bu bin dokuz yüz altmışlarda ve yetmişlerde Türk soluydu. bin dokuz yüz seksenler ve doksanlı yıllarda bu Kürt hareketine dönüştü. Şimdi iki binli yıllardan itibaren e, biraz böyle düşmansız kalmış bir M H P var karşımızda. iki bin on beşten bu yana e, önce adı konulmamış, sonradan adı Cumhur İttifakı'na dönüşmüş bir ittifak içerisinde A K P ile.
Eski Ülkü Ocakları Başkanı Sinan Ateş suikasti, milliyetçi hareket içinde iki bin on beşten bu yana devam eden mücadelelerin bir sonucu olarak görülüyor. Kemal Can, A K P ile kurulan ittifaka duyulan rahatsızlığın büyüdüğü, seçmeni ve özellikle ülkücü kadroları etkileyen bir meseleye dönüştüğü görüşünde.
İktidarla simbiyotik ilişkiyle birlikte e, cezasızlık ve kayırma sayesinde bu e, çeteleşmiş e, yapıların çok daha e, fütursuz ya da e, cesurca e, davrandıklarını e, gördük. Benzer bir şeyi hatırlanırsa doksanlı yıllarda Susurluk e, hadisesinde görmüştük.
Peki iki bin yirmi üç Türkiye'sinde M H P seçmenini kimler oluşturuyor? Konda'ya göre her on M H P seçmeninden yedisi erkek.
İYİ Parti'nin kurulmasıyla birlikte M H P'nin içerisinde kırk dokuz yaş üstü seçmenler ve işte on sekiz yirmi beş yaş altı seçmenler azaldı. Yani diğer kümeye göre daha yüksek oranda azaldılar.
Konda'nın araştırmalarına göre M H P tabanı en çok güvenlik ve terör konularını önemsiyor. M H P seçim sürecindeki yoğunluk nedeniyle sorularımıza yanıt veremeyeceğini bildirdi.
Anayasa Mahkemesi'nde yapılan başkanlık seçimlerini sekiz oy alan halihazırdaki başkan Zühtü Arslan kazandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan işaret alarak aday olduğu belirtilen İrfan Fidan ise seçimi kaybetti. Peki A Y M üyelerinin Erdoğan'a rağmen Arslan'ı seçmesi, Fidan'ın kaybetmesi ne anlama geliyor? H D P kapatma davası bu sonuçlardan nasıl etkilenecek? D W Haber A Y M kulislerinde bu soruların yanıtlarını aradı.
Türkiye bir yandan iki bin yirmi üç seçimlerine giderken diğer yandan gözler H D P kapatma davasının görüşüleceği Anayasa Mahkemesi'ne çevrildi. Zühtü Arslan'ın başkanlıktaki görev süresinin on üç Şubat'ta dolacak olması nedeniyle A Y M'de yeni başkanlık seçimi yapıldı. Seçimde Zühtü Arslan ve İrfan Fidan olmak üzere iki aday yarıştı. on beş üyenin oy kullandığı seçimde sekiz oy alan Zühtü Arslan üçüncü kez A Y M başkanı oldu. İrfan Fidan beş oyda kalırken aday olmayan başkan vekili Kadir Özkaya ise iki oy çıktı. Peki A Y M'deki bu seçim sonuçları ne anlama geliyor? D W Haber'in Yüksek Mahkeme kulislerinden aldığı bilgiye göre İrfan Fidan'ın seçilmemesi sürpriz oldu. Çünkü Fidan'ın adaylığı doğrudan Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından işaret edilmişti. Ancak A Y M üyeleri İstanbul Başsavcısı iken tartışmalı davalara bakan ve mahkemenin en kıdemsiz üçüncü üyesi olan Fidan'ın adaylığına soğuk bakıyordu. Erdoğan'ın işaret etmesine karşın Fidan'ın seçilmemesi Yüksek Mahkemenin bağımsız duruşunu koruma refleksi olarak değerlendirildi. Zühtü Arslan'a oy veren bazı üyelerin Fidan gibi kıdemsiz bir üyenin işaret edilmesinden rahatsızlık duyduğu, kıdemli üyelerin bu konuda yok sayılmasının sonucu etkilediği belirtildi. Öte yandan seçim sonucuna etki eden bir diğer faktörün ise A Y M'deki İskenderpaşa cemaatine bağlı olan Hakyol grubuna yakın üyelerin olduğu öğrenildi. İrfan Fidan yargıda İstanbul grubuna yakın bir isim olarak bilinirken Zühtü Arslan ise Hakyol grubuna yakın görülüyor. Hakyol grubuna yakın üyelerin Fidan'ın başkanlığına karşı açık tavır sergiledikleri dile getirildi. Peki sekiz üyenin oyuyla Zühtü Arslan'ın yeniden başkan seçilmesi H D P kapatma davasını nasıl etkileyecek? A Y M kulislerinde seçimlerin doğrudan H D P kapatma sonucunu etkilemeyeceği görüşü hakim. Başkanlık seçimlerindeki dengelerle kapatma davasındaki dinamiklerin ayrı olduğuna işaret edilirken kapatma davasının olağan akışında ilerleyeceği belirtiliyor. Kaynaklar H D P'nin kapatılıp kapatılmayacağı konusunda şimdiden bir sonuca varmanın erken olduğunu dile getiriyor. Kulislerde kapatma davasında ara formüller de konuşulmaya başlandı. Anayasa Mahkemesi'nde şu anda arasında Zühtü Arslan'ın da bulunduğu beş üye muhalif duruş sergilerken on üye ise çoğunlukla birlikte hareket ediyor. Ancak H D P'nin hesaplarına bloke kararının sekiz oyla çıkması, Zühtü Arslan'ın yine sekiz oyla başkan seçilmesi kapatma için on oya ulaşılamayacağı ihtimalini de artırdı. Bu konuda kapatma yerine H D P'lilere siyasi yasak kararı veya parti yardımından yoksun bırakma gibi ara formüllerin de çıkabileceği belirtiliyor.
Sağlık Bakanlığı S M A tedavi rehberine bir ilacı daha ekledi. Risdiplam etken maddeli ilaç ruhsat sürecinin ardından S G K tarafından karşılanacak. Ailelerin çocuklarını tedavi ettirebilmek için milyonlarca lira topladığı Zolgensma tedavisiyle ilgili ise bir adım atılmadı. Bakanlık daha önce olduğu gibi bu tedavinin diğerlerine üstünlüğü kanıtlanmadı görüşünde. S M A ailelerinin kafalarında ise soru işaretleri var.
Spinal musküler atrofinin kısaltması olan S M A hastalarında istemli kaslar görevini yapamaz hale geliyor, ölümcül kas güçsüzlüğü ortaya çıkıyor. Türkiye'de binin üzerinde S M A'lı var ve bu hastalığın tedavisi için Amerikan Gıda ve İlaç Dairesi'nin onayladığı üç ilaç mevcut. Bunlardan Nusinersen ya da diğer adıyla Spinraza Türkiye'de ücretsiz olarak veriliyor. İkinci ilaç Risdiplam'ın da ücretsiz verilebilmesi için ruhsatlama çalışmalarına başlandığını Sağlık Bakanlığı S M A Bilim Kurulu duyurdu.
Bu değerli bir adım çünkü Nusinersen omurilikten dört ayda bir e, zerk edilen ve zor bir şekilde kullanılan bir ilaç ve Türkiye'de bunun uygulama merkezleri söz konusu, bu ilacın uygulama merkezleri söz konusu. Bu uygulama merkezlerinin yüzde otuzu da şu an işlevsiz konumda. Bu ilaç oral yoldan her gün alınabilecek bir ilaç. Uygulama merkezlerinin gerekliliğini ortadan kaldıracak.
Fatma Çoban'ın yanı sıra Türkiye S M A Vakfı Başkan Yardımcısı Ece Soyer Demir de atılan adımı olumlu olarak değerlendiriyor. Detayların ortaya çıkmasını bekliyor.
Risdiplam tedavisinde yaş kriteri olacak mı, tip kriteri olacak mı, Spinraza'dan Risdiplam'a geçiş nasıl olacak ya da hastalar yeniden Spinraza tedavisi kullanmak isterlerse oraya geçişi nasıl yapacaklar? Onu şu anda bilmiyoruz.
S M A'nın üçüncü tedavisi ise dünyanın en pahalı ilacı Zolgensma. Buna ulaşmak için aileler milyonlarca lira toplamaya çalışıyor. Sağlık Bakanlığı ise ilacın Amerika Birleşik Devletleri'nde ruhsatlandırılmasını sağlayan çalışmalardan birinin bilimsel bir dergiden kaldırıldığını ifade etti. Bilim Kurulumuzca yapılan değerlendirme sonucunda Zolgensma'nın diğer tedavilere üstünlüğünü gösteren bilimsel bir çalışma bulunmamaktadır açıklamasını yaptı.
Birbirine karşı üstünlüklerini uygulayacak herhangi bir bilimsel veri olmadığı söyleniyor. E, ama ilaçların kullanım yöntemleri farklı. Mesela şimdiye kadar Spinraza işte omurilik sıvısını enjekte ederek kullanılıyordu. Risdiplam ağızdan kullanılıyor. İşte e, gen tedavisi damar yoluyla tek seferlik kullanılıyor. Yani bizim tedavi yöntemleri ülkemizde erişilebilir olsun ki hekimi belki bir hasta için gen tedavisine uygun görecek. Hastaların ve hekimlerin seçenekleri olsun.
Zolgensma da ailelerin ısrarla talep etmelerinin sebebi şu: Nusinersen dört ayda bir uygulanıyor. Risdiplam e, her gün oral yoldan alınabilecek bir ilaç. Zolgensma ise gen terapi bir e, Bütün ömrünce bir kere e, uygulanabilecek bir ilaç. Erken teşhis ve uygulamada da e, semptomlara yer bırakmayan bir uygulama.
S M A dernekleri bu nedenlerle üç tedavinin de Türkiye'de uygulanabilir olmasını istiyor. Bunun yanında Sağlık Bakanlığı'nın iki bin yirmi bir sonunda başlattığı gebelik öncesi S M A taraması uygulamasından memnunlar. Bu sayede pek çok vakanın önceden teşhis edilebildiğini söylüyorlar.
Bu haberle bültenimizin sonuna yaklaştık. Hatırlatalım, yayınımızdaki haberlere sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Yarın on sekiz on beşte görüşmek üzere. Güzel bir akşam diliyoruz. Hoşça kalın.